Merhaba arkadaşlar, bugün orijinal çakma challenge'ını yapacağız ee, ama biraz değişik yapacağız. Anladığınız gibi e, hem Burak oyunda girişi yaptım hem de e, gözlerimiz kapalı. Gözlerimiz kapalı. Yanımda kuzenim olan Rıdvan var. Kamera arkasında ablam var. E, şimdi anlatıyorum. Ne olacak biliyor musunuz? Arkada aldığımız ürünler var. Bunları önümüze koyacak. Gördüğünüz gibi tabaklara.
Atabilir, bilmiyoruz.
Tabaklara koyacak. Biz de gözümüz kapalı bir şekilde açıp yiyip tahmin edeceğiz. Cezamız da puana göre, yani tahmin etme puanımıza göre şey yiyeceğiz. Bir yemek kaşığı pul biber. Nasıl ceza?
Ya tatlı kaşığı olsun, yemek kaşığı fazla.
Bence fazla olması daha iyi.
Tatlı kaşığı olsun.
Hadi o ilk şeyinizi gönderiyorum o zaman.
Evet, ilk ürünümüzü alabilir miyiz? Nereye attın? Tabağa atacaksın ya.
Biri burada.
İlk başta ne olduğunu da söyleyeyim.
Ben ne olduğunu buldum mu? Hindistan cevizi çikolata.
Evet.
Coco Star, evet.
Kameraya da gösterelim şunu.
Tamam. Anlayamıyorum ki. Bir de bunu al sen. Onu bana ver.
Sularınızı da alın önünüze.
Hı. Ya ne biçim açtın ha?
Bu daha yumuşak.
Ben buldum.
Ben de buldum. İnşallah.
Evet, alalım tahmininizi.
Eray'ın elindeki orijinal.
Ben bana ilk gelen çakma, ona giden orijinal.
Evet.
Sen de mi öyle diyorsun?
Doğru. Evet.
Tam tersi. <laughs>
Tüh, bilemedik. Benim ikinci yediğim mi çakmaydı?
Senin ikinci şu an elinde tuttuğun bu Şok'un markası.
Bu mu? Hı. He.
Yani çakma. Rıdvan'ın elinde tuttuğu Coco Star yani.
Ha, benim ilk yediğim Coco Star'dı, okey.
Evet. Tam tersi. Siz çakmayı orijinal zannettiniz.
Tamam, suyu alabilirsem dökmeden.
Al.
Sen verme, ben alırım.
Tamam orada al. <laughs> Tamam.
Videonun şeyi bu arkadaşlar. Gözümüz kapalı. Gözümüzü açmadan devam.
At o poşeti de. Rıdvan. Göremiyorsun.
Aldın mı?
<laughs> Aldım aldım.
Dokunarak şey yapabilirsin, koyabilirsin.
Aldım.
Şimdi bilemedik, ikimiz de sıfırız o zaman.
Evet.
Evet, ikiniz de sıfırsınız.
Suyunu içtin mi?
Evet.
Heh.
Şimdi size başka bir şey gönderiyorum.
Evet, gönder.
Acaba hangisine hangisine yani her şey her şey. <laughs> Hanginize?
At kafama at. Oh, tam kafama attı. Tamam, bu kek, okey.
Evet.
Evet, kek.
Ben bildim.
Açılmıyor.
Açtım ben. İstersen bunu al, ben onu açayım.
Ha, açtım. Dokunarak da anlaşılır ki bu.
Ben anladım galiba.
Söyleyeyim mi?
Hı hı.
Çakma bu.
Bu orijinal.
Doğru mu?
İkiniz de bilemediniz.
Abi nasıl?
Ya.
Şaka şaka bildiniz.
He.
Hı, tamam. Yalnız diğerini tadmadan bildim.
Yok, çakma.
Al. Alamadım.
Neredesin?
Ne? Burnum kaşınıyor.
Hı. Suyumuzu içelim mi ya?
Şimdi bir tane tuzlu gönderelim. Al. <laughs> Yere düştü. Yere düştü.
Kafayı vurdum.
At bana da.
Zevk alıyor kafama atmaktan.
Ben galiba şu an ters yapıyorum.
Evet, ondaki orijinal, ondaki çakma.
Bu orijinal ya, yemeye gerek yok. Orijinal bu.
Yemeğe gerek yoksa hepsinin poşetinden elle hiç yeme yani.
Abi <laughs> ne yapayım, açamadım. Al aç ben.
Bir tane alabilir miyim?
Açamadım ki ben.
Yemeğe gerek yok, orijinal bu diyor. Videonun amacı o zaten.
Eray aç ağzını. Kafan nerede? Gel.
Sen de diğeri nerede? Ah.
Kesinlikle orijinal bu.
Kiminki?
Hangisi? Bir saniye, hangisi orijinal?
Bu yumuşak, bayat gibi biraz. O daha taze. O Eray'ın elindeki şu anki orijinal.
Ben daha kendimkini yemedim, bir saniye.
Yani sen elindekini çakma mı diyorsun Rıdvan?
Evet.
Hayır, benimki çakma, benimki çakma. Bu çakma.
Son kararınız mı?
Ha?
Evet.
Rıdvan bilemedin, elindeki orijinal. Eren'in elindeki çakma.
Nereden anladım biliyor musunuz? O çakmaların arkasında böyle yanık tadı olur. Onu da oradan anladım.
Fakirlik bir kere işe yaradı. <laughs>
Eğer açmasaydım yanlış biliyormuşum. Tamam, iyi ki açmışım.
Ver.
Al.
Rıdvan gönder. Tamam.
Aa, iki sıfır.
Bu arada
Şimdi farklı bir şeyle.
iki bir.
gözümde göz bandı var ama e, gözüm de kapalı yani. Gözümü açmıyorum.
Şimdi arkadaşlar, bu orijinal.
Ya yere atma şunları.
Yine yere düştü.
Hmm.
Bu da böyle.
Atsana bana da.
Açmayı zaten bir yarım saat gidiyor.
Yok ben açtım. Ben direkt söylemek istiyorum.
Söyle.
Bendeki orijinal.
Eray sen söyle.
Evet, bu çakma. Al. Hı. Evet evet.
Kesinlikle.
Ver bakayım.
Bu çakma.
Çok fark var.
Elimdeki çakmaydı değil mi?
Hı hı. İkiniz de doğru bildiniz.
üç iki.
Ben öndeyim.
Yemek istemiyorum pul biber.
Sıradaki yiyeceğimiz
Lan.
<laughs> Ya.
Korktum mu? Abi bunu anlamak zor işte.
Evet.
Bir dakika.
o çakma, bu orijinal.
Galiba biliyorum ben.
Tövbe yarabbim ya.
Paketi yeme.
Ben buldum. Bendeki orijinal, ondaki çakma. Lan.
Evet. Eray'daki orijinal.
Emin misiniz?
Evet.
Evet.
Rıdvan'daki orijinal, Eray'daki çakma.
İkimiz de bilemedik mi?
Şaka şaka bildiniz.
Hı.
Ya arkadaşlar biz bunların tatlarını biliyoruz yani, anlatabiliyor muyum?
Tahminleriniz.
Biz bunlarla büyüdük. Al.
Yalnız Eray'a çakma gelince direkt biliyor. Çünkü tadını biliyor.
<laughs>
Şimdi
Geri atma.
Gönderiyorum. Evet arkadaşlar. Birisi bu. Birisi bu. Bunu BİM'den mi aldınız lan?
Ya hadi.
Bu arada üç tane market gezdik. O yüzden videoya like atın.
Tamam.
Kafam, kafam atma.
Ortaya koyacağım bu sefer, siz seçin.
Ha tamam. Bundan birini al.
Evet, o orijinali aldı. O çakmayı aldı.
Elimi yalamam lazım. Prodüksiyon düşük.
Su iç.
Açamıyorum.
Aa! Ya ben bunu küçükken çok yerdim.
Bakabilir miyim?
Seninki nerede?
Hmm.
Hı?
Çok fark var.
Bu mu?
Evet. Çok fark var.
Hangisi orijinal?
Ya.
Bu orijinal.
Buradan'daki orijinal.
Bu orijinal.
Sen bendekine mi orijinal diyorsun?
Evet, senin ilk aldığına. Şu an elimdeki orijinal benim elimdeki.
Hmm. Bu orijinal o, o çakma. Yani benim ilk aldığım çakma.
Herkes elindekini söylesin.
Şu an bendeki orijinal.
Bu orijinal.
Eray bildin, Rıdvan bilemedi.
Ya ben her gün onlardan yiyordum aslanım.
Ama nasıl ya?
Ah.
Bence bu daha güzel.
Hayır, onun tam şey bir tadı var.
Tamam, yemeği bırak, bitti.
Sakız gibi bir tadı var.
Şimdi diğer çikolatamızı ee, gönderiyorum. Al.
Hep çikolata gönderiyorsun. Oh! Kafam acıdı.
Al hadi al. Al.
Bu ne?
<laughs> O değil, al. Alsana.
Nerede?
Al.
Komik mi?
Evet.
Oha.
Ver hadi.
Rıdvan yemeye başladı bile.
Ya versene.
Al.
Eridi.
Oğlum uzatıyorum, <laughs> alsana, kör müsün? <laughs>
Ver onu yiyeyim.
Tamam hadi, bu çikolata orijinal mi sahte mi yediğiniz çikolata, onu bilmeye çalışın.
Bence bu sahte.
Evet, sen ne diyorsun? Orijinal.
Evet, doğru bildin Eray. Sen yanlış bildin Rıdvan. Şimdi arkadaşlar bu ve bu marka.
Onu kesinlikle biliriz. Eray daha çok bilir.
Bence onu açıp ver. Açıp ver. Çünkü paketinden anlaşılır o.
Eray daha çok bilir.
Tamam.
Aç ver direkt.
Öncelikle bundan veriyorum.
Ne olduğunu anladım, o cipsi.
Cips de hangi marka olduğunu bilmiyorsun.
Aç uzat.
Tabağını uzat buraya. Sana küçük koy. Ya, tamam tamam hadi aynı koyayım. Al.
İkisinden de mi koydun?
Kaç tane koydun?
Bir tane koydum. Bu bir markaydı. Şimdi bunu koyuyoruz.
Bir şey diyeceğim. Sen niye bize ikisini de verdin ki? Bir tanesini verip biz onu tahmin edecektik. Yani bir marka koyacaksın sen.
Tamam. Tamam, bir marka koyuyorum.
İkisini de koyma.
Tamam arkadaşlar, bu markaya koyuyorum şimdi.
Bu arada böyle yapmamın sebebi düşüyor o yüzden.
Al.
Bir tane marka şeyi koy yani.
Al. Bilemezsiniz diye bir tane daha koyuyorum. Aynı marka. Yere şeye düştü. <laughs> Al onu.
Çakma. Orijinalini pek sevmiyorum çünkü.
Sen tahmin et Eray.
Dediğim çakma ya benim.
Evet.
İkiniz de doğru bildiniz, çakmaydı.
Benim için orijinal.
E, o çakma dedi kendininkine.
Tamam, ikinizinki de çakmaydı.
Arkadaşlar kaç kaç olduğunu unuttuk. Videoda sayarız da şimdi kaç sen iki geridesin diye düşünüyoruz.
Evet, iki gerideyim ben.
Yani ben daha çok bildim diye düşünüyoruz.
Evet.
Şimdi sıradaki yiyeceğimiz, hayır, bu içecek, tam içecek bu.
İçecek koy ya. Vallahi susadım. Susadım deyip içecek istiyorum ya.
Bunlar. Bunu sana veriyorum. Bunu sana veriyorum.
Direkt aç, dokunma.
Nerede? Hı.
Tüh. <laughs> Çok kötü. Çakma. Çakma bu.
Bakabilir miyim ona? Sen de aa, buna bak. Burada.
Arkadaşlar korona var, siz ağzınıza içmeyin. Nerede lan? Ha.
<laughs> Ben de bulamadım. Bu çakma.
İkiniz de doğru bildiniz. Evet, sıradaki yiyeceğimiz. Kabından da anlayacaksınız zaten. Memesine laf içiyorsun.
<laughs> Bana niye eliyorsun?
Hayır, dokundum neredesin diye.
Birisi bu marka, birisi bu marka. Evet, e, bunun için kaşık gerekli size bir de. Al.
Aa, puding.
Al.
Ver kaşık.
Evet, Eray kaşığı arıyor şu an.
Yalnız ben dökerim.
Yiyelim mi? Yedin mi?
<laughs> Evet.
Şunları alalım.
Yalnız çok güzel.
Evet, tahminler.
Diğerine de baksaydık.
Say.
Ben diğerine de bakmak istiyorum.
Hayır hayır, sen kendi önündekine bak sadece.
üç, iki, bir.
Orijinal.
Bu orijinal.
Eray bildi. Biri Danette, birisi Miss markaydı.
Bak görüyorsam Allah ça... Ne? Yemin ederim görmüyorum bak.
Tamam, kes sesini, görmüyorsun, anladık. Buradan...
Ben yemeye devam etmek istiyorum. Çok güzel. Hı.
Sıradaki ürünümüz gelsin. Yalnız hiç tabağa koyduk da tabağa koydun yok.
Evet arkadaşlar, şimdi bunları vereceğim.
Gerçi cipsi koymuştun değil mi?
Verdim.
Bu arada ne olduğunu anlamak için dokunuyorum. Onu nasıl açtın bak.
Aa. Dur açamadım.
Orijinal, sahte. Ya. Arada kaldım. Bence diğerine de bakalım. Ne? Al burada sağ elimde. Bu ne? Hmm.
Evet, tahminleri alalım. üç, iki, bir.
Sahte.
Elimdeki sahte.
Bu sahte.
Eray bildi, Rıdvan bilemedi. Bu sahteydi. Bu elimdeki orijinal.
Bak Kur'an getir el basayım. Bak Kur'an getir el basayım. O derece söylüyorum.
Lan tamam, inandık.
Al şunu.
Sakin ol. Da ben niye çakmaları bu kadar sevdim?
Iıı, elim çikolata oldu.
Bak anlaşılıyor arkadaşlar. Sahte olan daha böyle e, yediğin zaman daha hafif geliyor. Fındık tadı yok.
Arkadaşlar.
Diğerinde de fındık tadı vardı. Bitti mi hepsi?
Yo yo bitmemiş bitmemiş dur. Bekle, bir tane daha varmış son olarak.
Evet, son ürünümüz geliyor.
Son getirin tabağınızı.
Tabağa konacak bir şey mi? Ne aldığımızı unuttum yemin ederim.
Evet, tabağa konulacak bir şey.
Ya kesin
Ne bu?
ekledi, sonradan ekledi kesin. Ben bunu yemek istemiyorum.
Bu ne lan?
Pul biber yiyeceğim ben, bunu yemek istemiyorum. Sonradan ekledi, adım gibi eminim.
Evet arkadaşlar, siz bakabilirsiniz.
Salça lan bu. Salça bu, salça ya.
<laughs> Tezgahta vardı.
Püh.
Elimi soktum ya.
Dedim ben. Sonradan ekledi bu kesin.
Salça bu.
Evet arkadaşlar.
Hem gözümüzü açalım bence artık.
Ürünümüz.
Hayır hayır hayır. Açtın mı gözünü?
Biber, hayır açmadım daha. Biber yiyeceğiz.
Biberi sen yiyeceksin. Ben değil.
Tamam yiyeceğim. Açayım. Bundan sonra
Tamam arkadaşlar, ürünlerimiz bitti. Gözlerimizi açalım.
Al toz biber ye, daha acı.
aydınlandım.
Al.
<laughs> Çıkmış gibi.
Şlop diye bir koydum şeye, tabağa.
Gözlerim var ya. Ah.
Ya.
Tabaklarınızı verin.
Al. Bunu da sen ye.
Şunu çek ağzından ye. <laughs> Ellerim hep kirlendi. Hadi ye, göster göster.
Aha.
Kola iç, kola daha iyi gider asitli asitli.
Tatlı bir şey verir misin? Ha.
Var ya, gerçekten gözün kapalı kaç dakika oldu bilmiyorum ama gözüm yani açınca bir ah
Ah. Açınca aydınlandım ben. Çok kötü.
şokun etkisini.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar ismini anladınız mı? Şok marka. Şokun etkisinde.
Sen tutabilirsin.
Ya işte
Bir daha acı yemek istemiyorum. Yemeklerde de yemek istemiyorum. Kesinlikle.
yani kimin ne olduğunu ya kimin ne olduğunu gördünüz.
Ağzımın payını aldım ben.
Bu dil, bu ağız arkadaşlar. Bunu da yiyoruz biz. Anladınız mı?
Yarın Coca-Cola'da gurme olarak işe başlar.
Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik.
Masaya vur vur vurma.
İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Niye dövecek?
Abone olun.
Niye dövecek gibi videoyu?
Like atın arkadaşlar. Para lazım.
Mikrofonu attı salak.
Mikrofonun az. Aa, görüşürüz.
Tamam, sakin ol.
Yeter ya.